Özel zevklerin arasında neler var?
Film izlemek, oyun oynamak, boş işler uğraşmayı severim.
Ee, öyle mi? Film seviyorsun yani film seyretmeyi.
Severim.
Ve hangi tür bir filmi sevi- e, izlemeyi seviyorsun?
Ben her türlü filmi severim. Bilim kurgu, korku, aksiyon.
Peki e, biliyorsun e, bazı sahneler var filmlerde. Bu sahneler aslında kült olmuş filmler. Hem bu replikler akıllarda kalmış. E, yani neredeyse mesela bu e, replikler söylendiği zaman o filmler akılla geliyor. E, ben sana replikleri söyleyeceğim. Sen e, hangi filmler olduğunu bana söylemeye çalışacaksın. O zaman ilkinden başlıyoruz.
Evet, başlayalım.
Öyle insanlar görüyorum.
Altıncı his.
Hı.
Ee, oyun, o karakter, o çocuk karakterini oynayan kişi.
Yani bu öyle insanlar görüyorum. Hı.
Hani ismini tam bilmiyorum ama.
Haley Joel Osment söylüyor.
Ha, hiç olabilir.
Tamam. Bir izleyelim istersen.
Tabii ki izleyelim.
Hem seyircilerimiz de izlesin.
Uğurcuğum aç bakayım yorumcu ver.
Uğur'cum oynat.
Ölü insanları görüyorum.
Evet, doğru. Altıncı his.
Ee, sence e, ne kadar bir gişe yapmıştır tahminen?
O zamanların şartlarına göre
Hı. Ne yapmıştır mesela? Salla bakayım.
2 milyon diyelim.
2 milyon dolar.
2 milyon dolar derken 2 milyon kişi
O zamanın parasıyla tabii ki.
Hayır hayır. Dolar olarak düşünmen lazım. Kaç, ne kadar bir milyon dolar hasılat yapmıştır gişesi sence?
bir 100 milyon dolar yapmıştır.
Hı hı. Ne kadar biliyor musun? 673 milyon dolar hasılat yapmış. Diğer bir repliğimize geçelim.
Tabii ki.
Evet, filmimiz şöyle repliğimiz. Yepyeni bir dünya kuracağız. İnsanların hangi kitapları okuyacağını, hangi filmleri seyredeceğini biz tayin edeceğiz.
Anladım.
Bu bir Türk filmi.
Ee, bilmiyorum. Onu söyleyeyim.
Hı hı.
Ama öğrenmek isterim. Açayım.
Repliği izleyenlerimizle beraber izleyelim.
Yepyeni bir dünya kuracağız. İnsanların hangi kitapları okuyacağını, hangi filmleri seyredeceğini biz tayin edeceğiz. Zaten bu filmleri çeken de, kitapları yazan da.
Evet, bunu tanıdın mı bu sanatçıyı?
Ee, hayır.
Bu sanatçımız Nuri Alço.
Tanımıyordum zaten ki.
Karşısında da Orhan Gencebay var.
Yok bilmiyordum.
Evet, bu filmin adı Feryada Gücüm Yok. 1981 yapımı bir film. Yalnız bu film, evet.
Bayağı eskiymiş.
Ancak bu film çok önemli bir film. Konusu itibariyle önemli. E, Illuminati hakkında bilgi verdiği e, ve hatta e, Illuminati konuşulmazken o yüzden bu filmin tarihsel itibariyle ve o tarihte böyle şeyler konuşulmamasına rağmen e, yapılmış olan e, senaryo itibariyle bence oldukça güçlü bir film.
Siz ilginç bir türsünüz, ilginç bir karışım. En güzel hayaller kurmaya da uygunsunuz. En korkunç kabuslar görmeye de kendinizi öksüz ve yalnız hissediyorsunuz.
Şey mi? Sezercik, Ömercik falan mı? <laughs> Öksüz deyince yumurcak, yumurcağın maceraları.
De, o olabilir. Olabilir değil mi? Yani aslında yani demek ki kişi şeyden yetimhanede falan yani herhalde onun yani yetimhanede kalmış ve demek istiyor ki yani sen kendini öksüz hissediyorsun aslında öksüz değilsin.
Evet. Büyümüş. Hayatını geçirmiş. Hı hı.
Hani böyle duyarlı bir film olsa olsa tek film olur büyük olasılıkla.
Hiç çağrış yani bulamadım.
Kontak mesaj film.
Ha hiç izlememiş. Ki karakteri Jodie Foster.
Evet. Evet. Bir, bir bilim kurgu filmi.
Severim kendisi ama
Evet. Yani senin bu arada sen korku filmleri seviyorsun.
seviyorum evet. Korku filmi seviyorum.
Ha. Evet, izleyenlerimiz Tırtıl Beril korku filmi sevi- seviyor.
Ben de.
Onu da duyuralım. İstersen bu repliğimizi izlemeye başlayalım.
İzleyelim.
Ee, izleyenlerimizle beraber.
Bakalım neymiş.
Siz ilginç bir türsünüz. İlginç bir karışım. En güzel hayaller kurmaya da uygunsunuz. En korkunç kabuslar görmeye de. Kendinizi yitik, öksüz ve yalnız hissediyorsunuz.
Hiç alakası yokmuş. Ben Türk filmi zannettim ama yabancı çıktı.
Evet, bu film
Bu e, karakterlerden bir tanesi tanıyorum da diğerini tanımıyorum.
e, aslında bu oldukça başarılı bir bilim kurgu filmi. Sence e, tabii ki e, spoiler vermeyelim. Belki filmi seyretmek isteyen insanlar olabilecektir. E, dünya dışı varlıklarla temas kuruyorlar ve e, Jodie Foster'ı o anda e, bir e, bayılıyor o anda ve e, e, zihnini okuyorlar.
Çünkü gazozuna ilaç atıyorlar.
Evet evet. Tamam. Gazozuna ilaç atıyorlar.
Geçelim Leyla çünkü hiç bilmiyorum.
Sonra sonra Jodie Foster artık yani orada artık Jodie Foster olmuyor. Artık bitiyor. Ondan sonra başka bir film bilim kurgudan çıkıp dram filmine dönüyor.
Şirinler Köyü'ne giriyor.
Dram filmine dönüyor. O yüzden e, yani e, çok iyi yakaladın.
Anlıyorum.
Hani filmi seyretmediğin halde tebrik ediyorum seni.
Evet.
E, filmimiz aslında oldukça yaratıcı ve e, hatta beyin yakan bir replik yani.
Evet.
Hazır mısın?
Hazırım.
Bak göndereyim mi?
Gönder gelsin.
Şey misin yani pişman olmazsın değil mi? Yani gönderiyorum bak şimdi.
Gönderir. Pişman olmam.
Sonra demek ki bana böyle bir replikle bana nasıl...
Bu film bu filmi nereden buldunuz diye istem etmem yani.
Yani sonra uykuların falan kaçmasın yani.
Kaçmaz ya.
Peki. Eminsin değil mi?
Eminim.
Peki. Bak geliyor.
Gelsin. Gönder gelsin.
Kavga etmeye, adam öldürmeye hazırım ama cinayet işleyemem.
Evet. Güzel bir cümle.
Ne kadar anlamlı değil mi?
Hoş. Evet anlamlı. Her şeye hazırım ama
Sence kim söylemiştir bunu?
Cüneyt Arkın mı?
Başka? Bak ne kadar büyük bir
Erol Taş ya da Müslüm Gürses.
ne diyorsun? <laughs> Bir daha söyle.
Müslüm Gürses.
Bunu bu konuda ciddi misin yoksa salladın mı?
Yani bunlar da söyler diye düşündüm. Hani Erol Taş ama ben Müslüm Gürses diyorum.
Hangi film olabilir sence?
Tam filmin ismini tam şu an hatırlayamadım ya.
Evet.
Joker hakkımı kullansam.
Peki öyle yapalım. İstersen filmimizi bir izleyelim.
Söyleyin. Her şarta razıyım.
Birini öldüreceksin.
Baş üstüne efendim. Birini mi öldüreceğim?
İşte bu adam.
Kavga etmeye, adam öldürmeye hazırım ama cinayet işleyemem. Hayır efendim.
<laughs> Belki de bu cümle yüzünden izlememişimdir.
Evet. Aslında e, o Erol Taş e, filmde e, e, Müslüm Gürses'e e, soru soruyor.
Evet.
Yani ikisi beraber oynuyorlar. Filmin ismi İkizler.
İkizler.
1985 yapımı.
Ya o zaman 5 yaşındaymışım.
E,
Belki o yüzden izlemişimdir.
e, oyuncular Müslüm Gürses, Muhterem Nur, Erol Taş.
Evet. İz, izlememişim yani 5.
Oyuncularımız. Nasıl buldun bu repliğimizi? Ya sence beyin yakan bir replik mi?
Evet beni yakıyor. Hani beni izleme izleme diye bağırıyor.
Ama ben sen şundan bir kare kabul et yani çok yaratıcı bir film değil mi?
Evet o cümleyle yaratıcı yani.
Evet.
Bayağı bir yaratıcı.
Evet. Evet. Çok fazla izleyeni olmuş ve çok fazla e, hayran kitlesi olmuş bu filmde. Replik şöyle. Yas tutma sakın, özleme sakın. Bağlılık kıskançlık doğurur, gölgesidir yani kibirin.
Um, Star Wars olabilir.
Ne çabuk buldun ya.
Eray.
Ya ama kesin kesin kendi bilgisine dayanarak bulmuştur. <laughs> Yani öyle tahmin ediyorum. Yıldız Savaşları bölüm 3 Sith'in İntikamı. İstersen e, repliğimizi izleyelim.
İzleyelim.
Bu arada seninle beraber izleyenlerimiz de izlesin.
Tamam. Başlıyorum o zaman.
Yas tutma sakın, özleme sakın. Bağlılık kıskançlık doğurur. Gölgesidir yani kibirin.
İzledim.
Evet. Sence bu film kaç milyon dolar gişe hasılatı yapmıştır? Tahminen.
Hmm, 500 milyon.
Başka?
Çıkartayım mı alçaltayım mı?
Onu bilemem. Sen tahmin edeceksin.
Bence 700-800 vardır.
600.
600,
Ben 600 demek istiyorum.
700-800.
700, 800. 870 milyon dolar hasılat yapmış.
Bilmiyoruz ama bir şeyler de.
Ee, Aslında e, bu film serisinde e, daha önceden araslanmamış ve duyulmamış, film sektöründe de duyulmamış sözler var. Mesela bunlardan bir tanesi güç senin olsun.
Işın kalıcı.
İkincisi, e, <laughs> ikincisi karanlık taraf. Üçüncüsü Sith. Dördüncüsü Jedi. Yani bu e, çok özgün bir senaryosu var bu filmin. E, filmin kült olmasının sebebi de aslında bu özgün senaryoya dayalı. Başlayalım istersen.
Başlayalım başlayalım.
Sen, ben, hiç kimse hayat kadar güçlü darbe vuramayız.
Şimdi bir şey söyleyeceğim ama ayıp olmayacak.
<laughs> Bunu ayıp mı olacak yani? Nasıl? Müstehcen bir şey mi?
Yasaklanabilir.
O yüzden sen <laughs> yasaklı bir şeyler söyleme istersen. Sence hangi film olabilir bu?
Hiçbir fikrim yok.
O zaman filmimizi izleyelim istersen.
Sen, ben, hiç kimse hayat kadar güçlü darbe vuramayız. Ama önemli olan ne kadar güçlü vurabildiğin değil. Önemli olan o darbeyi yedikten sonra ileri doğru gitmeye devam edip edemediğindir. Kaç darbe alıp hayatta yoluna devam edebiliyorsun? İşte
Herkesin de tahmin ettiği gibi Rocky 6 yani Rocky'nin 6. filmi ve e, Sylvester Stallone'nin oldukça iyi filmlerinden bir tanesi. Sence bu film ne kadar bir hasılat elde etmiştir bilet gişesi olarak?
Rocky'nin diğer serilerini bilmiştim ama o e, zenci adamdır. E, öte, hatırlayamıyorum.
Creed galiba.
E, yok karakterin ismini hatırlayamıyorum.
Ha. Yeni çekim.
Apollo'ydu galiba.
Evet. O zaman sen ilk e, bir e, Rocky bir o, yok yok bir olması lazım.
O e, dört, dört falan da o.
O Apollo ile kaç kaça geldiği filmden bahsediyorsun herhalde.
Olabilir. İşte sarı saçlı bir adamı dövüyordu. Acımak yok falan diyordu.
Hı hı.
Onları izledim e, Rocky'de. Bunu bilmiyorum izlemedim ama e, ne kadar olabilir?
Sence ne kadar hasılat yapmıştır?
400 bin dolar ha.
400 milyon dolar. Evet 150 milyon dolar bilet gişesi yapmış bu film. 2006 yapımı. Bence oldukça başarılı bir film.
Bence de evet. Kendisini de saygıyla selamlıyoruz Sylvester'ımızı.
Evet.
Her gün görüşürüz. Kapı komşu karşı.
<laughs> Ah. Oo, o zaman siz demek ki iyi bir yerde oturuyorsunuz.
Evet.
Kapı komşu olduğunuza göre.
Hı hı.
O zaman diğer filmimize geçiyoruz. Tırtılcım.
Sadece biz varsak evrende bu kadar yer boşuna oluşmuş olmaz mı?
Evet bu filmi hatırlıyorum. İzledim ama tabii ki ismini tam şu an hatırlayamadım ama hayran olduğum Jodie Foster var. Başrol oyuncusu.
Hı hı.
Onu hatırlıyorum.
Sen kopya falan çekmiyorsun değil mi?
Yok. Kopya nereden çekeceğim? Kopya arkamda bir sağımda solumda kimse yok. Tekim.
O zaman istersen e, izleyenlerimizle beraber filmin repliğini beraber izleyelim.
Tabii ki. iz- Tabii ki izleyelim. Başlıyorum.
Başla.
Evren çok kocaman bir yerdir. Kimsenin hayal bile edemeyeceği kadar kocaman bir yer. Sadece bir varsak, evrende bu kadar yer boşuna oluşmuş olmaz mı ha?
Evet izledim.
Nasıl buldun?
Şahane. Aklı tutuldu.
Hayran kaldım.
Aklı tutuldu şu an bir şey söyleyemiyor.
Kelimeler
Kelimeler şu an kifayetsiz
Evet, film hakkında istersen biraz bilgi verelim.
kifayetsiz. Tabii ki.
Filmin adı Contact.
Kontak.
Aslında
Kontağa geçemedi ama.
Bujilerde sıkıntı var.
olur o kadar, o kadar olur normaldir. Türkçe'ye mesaj diye çevrilmiş.
Bujiler.
Ama ben e, Türkçe'ye çevrilen filmlerin adlarını başarılı buluyorum. Yani e, bence gerçekçi e, isimler, e, film isimleri koyuyorlar.
Evet.
Orijinal olmasa bile.
Tabii.
1997 yapımı e, bir film.
Dedi, yazımı dedi işlemiş.
E, burada yine e, senin de söylediğin gibi Jodie Foster e, oyuncuların arasında e, var. Bu bir bilim kurgu filmi ama e, bence e, oldukça iyi bir e, bilim kurgu filmi.
Evet.
Hatta e, bence e, başka bilim kurgu filmlerinde ilham olmuş bir film olduğunu düşünüyorum. Ona reddedemeyeceği bir teklif yapacağım.
Bilmiyorum.
Bir hafta sonra çekime başlıyorlar.
Ona reddedemeyeceği bir teklif yapacağım.
Filmin ismi Baba.
Aa ben ahlaklı teklif diyecektim.
E, yani Godfather. E, 1972 yapımı e, Ford Coppola'nın bir filmi ve e, Marlon Brando, Al Pacino gibi çok önemli karakterler bu filmde oynamışlar. E, sence e, ne kadar bir hasılat elde etmiş olabilir bu film?
100 milyon dolar diyorum.
O kadar da, de değildir canım. Ne yap?
Sizce ne kadardır?
Ya Star bile 700-800 ise 300-400 vardır o.
800 milyon dolar, 900.
Evet.
Ben arttırıyorum 500 milyon diyorum.
Ama sen ilkinde sadık kal bence ya.
350-400 arası.
Yok.
Evet.
350-400 arası.
80 milyon dolar hasılat olmuş bu filmde. O ilk söylediğin daha yakında.
Daha yakındı.
Seni bu arada tebrik ediyoruz. Diğerlerini tebrik etmiyoruz. Evet. Tırtılcım son filmimiz ise e, oldukça başarılı bir film aslında. Yani yeni de yabancı bir film. Kuralları iki taraflı koyar. Bu belki de en büyük hiledir. Bak ama sakın dokunma. Dokun ama tadına bakma. Tadına bak ama yutma. Ne film olabilir bu?
Bu ne ya?
Sence ne olabilir bu?
Ne olabilir?
Yani ne, ne acaba ne aklınıza geliyor?
Hiçbir şey aklıma gelmiyor.
Hmm. Gelmiyor.
Hiçbir şey gelmiyor.
Kuralları iki taraflı olarak koyar. Bu belki de en büyük hiledir. Bak ama sakın dokunma. Dokun ama tadına bakma. Tadına bak ama yutma. Ha ha ha.
Film 1997 yapımı. Ee, sence
Ya seyretmemişim derken tabii ki seyrettim ama hiç hatırlayamadım repliğini.
yani o repliği mi hatırlayamadın?
Evet. Ki seyrettim yani.
Anladım. Ee, bu film sence kaç milyon dolar hasılat yapmıştır?
Ama bu film güzeldi ya. Bu film. Vardır. 600-700. Çünkü oyuncular da ciddiydi. Yani çok kaliteli oyuncular.
Hı hı. Hangi oyuncular? Al Pacino, Charlize Theron evet.
Charlize Theron, ee, neydi?
Keanu Reeves, Al Pacino.
Keanu Reeves, diğer Al Pacino. Onlar.
Evet. Ee, bu film oldukça başarılı bir film. Ee, hatta yani neredeyse e, şeytanla temas kurmuşlar ve şeytandan e, şeytanlık konusunda bilgi almışlar gibi bir film olmuş.
Aynen.
Çünkü e, çok gerçekçi e, bilgiler var filmde.
Hı hı.
E, oldukça başarılı bir film olduğunu düşünüyorum. Yani izlemeyenler varsa e, en kısa zamanda izlemelerini tavsiye ederim.
Çıkın çıkın izleyin.
Evet. E, kim? Tırtıl Beyciğim, bugünlük bu kadar. Yani
Bitti mi? Bu kadar mıydı? <laughs> Daha film gelmeyecek mi?
yani yetmez mi sence?
Aa.
Bu kadar yeterli diye düşünüyorum.
Peki.
Yani 9 tane repliğimiz oldu.
Peki sen biliyorsun.
Yani yani ben bilmiyorum. Beyin bilir. <laughs> Yani belki bu soğuk espri kimse gülmemiştir ama istersen e, ne diyelim herkese e, görüşmek üzere diyelim.
Diğer videolarda görüşürüz.
Görüşürüz diyelim.
Sevgiyle kalın. Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayalım.
Bildirimler için tıklayın. Şimdi dış ses böyle cırt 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 bir yerlere efekt verecek. O kadar.
Peki. Görüşmek üzere diyelim.
Hoşçakalın.